Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Yunanistan'a beklemediği yerden uyarı, Türkiye haklı. Uluslararası anlaşmalara aykırı olarak Ege'deki adalara silah yağan Yunanistan'a, Türkiye'den sonra bir uyarı da içeriden geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun, Yunanistan mektuplarımıza adam gibi cevap versin, değilse Ege adalarının egemenliğini tartışmaya açtık, açmaya devam edeceğiz, sözleri Yunanistan'da gündem oldu. Ülkenin önde gelen gazetesi Yunan Kathimerini'nin genel yayın yönetmeni Alexis Papachelas, Yunan televizyonu Sky T V'de Ege'de yaşanan gelişmeleri değerlendirdi. Papachelas, uluslararası hukukun Türkiye'den yana olduğunu söyleyerek, Türkiye, Birleşmiş Milletler'e başvurabilir. Yunanistan'ın askersizleştirme şartlarını ihlal ettiğini söyleyebilir, ifadelerini kullandı. Yunan gazeteci, Türkiye'nin haklı gerekçeyle askeri gücüne başvurabileceğini de belirterek, Türkiye bunu yaparsa, adalara deniz ablukası uygulayabilir, buna hakkı olacaktır, biz henüz orada değiliz ama Türkiye inşa ediyor, diye konuştu. Türk gazetecilerin baskı kurduğunu ve Yunanistan'ın iletişim savaşında elinin zayıf olduğunu belirten Alexis Papachelas, en büyük sorun iletişim alanında, iletişim savaşında Türk gazeteciler bastırıyor. İddialarını güçlü savunuyorlar, askeri olarak ise Türkiye ile denk olduğunuzu düşünüyorum, diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.